Bugün ıı, kart açılımı yapacağız arkadaşlar. Bir de arkadaşlar ben bir tanesini açtım. Sizin için sorun olmaz. Sizin için sorun olmaz. Evet, başlıyoruz. İlk açtığımdan başlayalım. Evet arkadaşlar. Marquinhos ve Rashford çıktı. Şöyle. Sonra bu arada arkadaşlar şöyle iki bin yirmi üç kartı arkadaşlar. Orijinal. Ve ne çıktı? Doge çıktı, bir de El Man Fido çıktı arkadaşlar. Ne olduğunu anlamadım. Ama tamam. Sıra burada. Uğurcan Çakır ve Edin Edin Visca çıktı arkadaşlar. Şöyle. Değişik değişik kartlar var arkadaşlar yani. Değişik modeller var. Bafetimbi Gomis çıktı. Ve Van Aanholt çıktı. Ya Trabzon'da Galatasaray çıktı ve Beşiktaş'ta çıksın ya. Ve Kimpembe ve Riyad Mahrez çıktı. Ardından açıyorum yapalım. Devam ediyoruz. Açtık. Mbappe ve Lahm çıktı arkadaşlar. Lahm çıktı. Ve son dört tane kaldı arkadaşlar. Açıyoruz. Sabitzer ve Saul çıktı.
Ve Leo Dubois ve Jackson Muleka çıktı. Yine yine değişik model. Değişik değişik modeller çıkıyor arkadaşlar. Arkadaşlar sırada bu var. Bakalım ne çıkacak. Son iki karttan bakalım. İyi. İyi şeyler çıkacak mı? Ve Weghorst ve Cenk Tosun çıktı. Hayran olduğum futbolcular çıktı lan. Weghorst ve Cenk Tosun. Ve son. Bakalım bundan ne çıkacak. Bakalım. Açıyorum. Evet arkadaşlar. Dina, Dina Natale çıktı. Bir de Milito çıktı. Değişik. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.